Sevgili İstanbullular, yarın sandık başına gidiyoruz. Bu kadim şehri yönetmeye aday olarak evlerinize, gönüllerinize misafir olduk. Bizleri bağrınıza bastınız. Bir evladınız, bir kardeşiniz olarak kabul ettiniz. Göstermiş olduğunuz bu eşsiz desteğiniz için her birinize şükranlarımı sunuyorum. Biz İstanbul için hazırız. Tüm projelerimiz hazır ve daha güzel bir İstanbul için 1 Nisan'da hemen harekete geçeceğiz. Bir şehri güler yüzlü kılan, o şehre ve o şehrin insanlarına kazandırılan eserlerdir, hizmetlerdir, projelerdir. İstanbul için çok büyük hayallerimiz var. Gelin hayallerimizi hep birlikte gerçeğe dönüştürelim. Gelin hep beraber İstanbul için sağlam bir adım atalım. Gelin sandıklarda irademizi gösterelim, oy pusulasında birinci sıraya mührümüzü vuralım. Gelin sandıklara sahip çıkalım, İstanbul'a sahip çıkalım. İstanbul'un mutlu ve huzurlu yarınlarında buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.